Uzun süredir ne sosyal medya hesabından ne de YouTube kanalından bir içerik paylaşmayan Sedat Peker'den bir fotoğraf geldi. Peker uzun bir aradan sonra gelen fotoğrafında çocuklarıyla görülüyor. Yayınladığı videolarda dile getirdiği iddialarla aylarca gündemden düşmeyen Sedat Peker, yaşamını sürdürdüğü Birleşik Arap Emirlikleri'nin kısıtlama getirmesi nedeniyle 24 Kasım'dan bu yana tweet atmadı. 3 Temmuz'dan sonra da video paylaşmadı. Eşi Instagram hesabından paylaştı. Sedat Peker ve çevresi Birleşik Arap Emirlikleri'nin güvenlik gerekçesiyle izin vermemesi nedeniyle paylaşım yapmadığını söylerken eşi Özge Peker, Sedat Peker'in kızlarıyla bir fotoğrafını Instagram hesabından paylaştı. Peker paylaştığı fotoğrafın altına baba ve koruyucu melekleri notunu düştü. Özge Peker 2 hafta önce de ailecek parka gittikleri kısa bir video paylaşmıştı. Videoda Peker'in korumalar eşliğinde yürüdüğü görülmüştü.